Bugün Minecraft'ta en zor seçimlerle karşı karşıyayım. Seçime göre her şey değişecek. Blokları tekten kazacaksın ama körsün. Ve bunun gibi seçimler her 10 dakika olacak. Hadi başlayalım. Mod hazır, başlayabiliriz. Başlangıç olarak buradaki ağacı toplayabiliriz.
Sen bunu kazma, ben diğerini kazayım. Şimdi ikimiz aynı ağaca girmiş mi?
Evet. Amacımız Minecraft'ı bitirmek. Yaparsak tabii ki şunu. Ben pek emin değilim. Çünkü bildiğim kadarıyla bayağı zor bir şey gerçekten.
Allah sen direkt soktun dedin, oylama oylama yapacağız. Bilmiyorum etmiyorum, bakalım ne olacak göreceğiz.
Çalışma masası yaptım. Bunu da yanına koydum.
Tamamdır.
Biz çabuk yapalım çünkü seçimler <laughs> kötü olacak. <laughs> Eminim kötü olacak. Bazıları iyi olacak, bazıları bayağı kötü olacak.
Direkt. Olmadı sen taş topla, ben iki tane hızlıca balta yapayım, etraftan hayvan toplayayım, şu an daha mantıklı.
Burada kömür var.
Mağara var direkt burada ya. Geniş.
Mağara mı vardı? Ben görmedim ya. Tamam, ikimize kazma yapalım. Aha, bu kadar yeter. 6 taş yeter. Tamam. 2 tane kazmamız var. Hayır dur, yok, çubuk yapmam gerek. Bir tane daha kazma için. Bir tane daha taş kazma yaptım. Tamam. Kömürü bir toplayayım. Belki ileride lazım olacak. Ne lazım olacak %100.
Oğlum demiri ne pişireceğiz? Elimizle mi ısıtacağız Allah aşkına ya?
<laughs> Evet.
<laughs> Ho ho yaparız en kötü.
Tamam. Sen neredesin?
Yo yo dışarıdayım. Şey koyun buldum. İki tane koyunlara şey yapayım, yün. Yatak yaparız en azından. Bakayım kaç tane yün olacak ya. Yetmezse sıkıntı. 4 tane. 2 tane daha lazım.
İskelet burada. Aa, yürü gidin. Tamam yürü gidin. Vazgeçtim. <laughs> Sen neredesin ya? Seni kaybettim başlangıçta. <laughs>
Ben bayağı dolaştım şu anda. Koyun arıyorum şu an.
Aa, görüyorum seni.
2 tane.
Görüyorum tamam. Geliyorum.
Ha şükür gördüm.
Burada hiç köy mü bir şey yok mu ya?
Vallahi görmedim.
Nasıl berbat bir yer ya. Yemek lazım bize. Çabuk çok çabuk yemek lazım gerçekten.
Bir iki yün bulmamız lazım. Plains'te normalde koyun çıkar. Koyun çıkmıyor şu an.
Koyun yok orada, evet, görmedim hiç.
Oo benim açlık bastırmaya başladı şu an. Koşamıyorum.
Benim de yavaş yavaş. Tam bu portalda bir şey vardır herhalde, değil mi? Oha, hiçbir şey yani, bildiğin kılıç var bir de <laughs> çakmak. Oo.
Aha.
İlk seçim. Koyunların yünlerini kaybetmeden toplayabilirsin anladığım kadarıyla. Artık et yiyemezsin. Çok kötü lan bu. Her zaman Frostwalker etkisi sahip ol. Vine Boom.
Şimdi ikimiz de farklı çıktı bu arada.
Evet.
Bende de deri yiyebilirsin ama animasyon yok diye. Valla deri yemek daha mantıklı şu an.
Başka hangi seçim var? Başka hangi seçim var?
Bir de şey var. Örümcek ağlarının içerisinden hızlıca geçebilirsin ama küreklerin hızlıca kazabildikleri içerisinde no clip, hani şey direkt. Mesela toprağın içinden direkt düşüyorum.
Ya çok saçma.
Geçemiyorum.
Animasyon olmasın. Animasyon olmasın bence.
Ben de onu seçtim şu an, confirmledim.
Ne bileyim. Zaman Frostwalker etkisine sahip ol. Vine Boom. Vine Boom nedir lan?
Oha! Harbi animasyon yok.
Lan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oha.
Dur dur. Çok komik.
Lan suyun üstünden yürüyebiliyorum. Neredesin? Neredesin sen? Animasyon nasıl yok yani?
Ben.
Yok deyince nasıl bir şey?
Oğlum karakterimin dış animasyonu yok şu an.
<laughs>
Sabit duruyorum. Sabit duruyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Dur dur.
Göster. Neredesin sen? Geri geliyorum.
Spawn'a doğru gel. Spawn'a doğru gel. Deri yemek harbi işime geldi bu arada. Dur bir saniye. Sen şu savanna bölgesine gidelim. Orası açıklık en azından görürüz. Ben şimdi daha demin buluştuğumuz yere doğru geldim.
Aa, görüyorum seni. Oha lan. Bu ne? Sana ne oldu lan?
Ha bak animasyon yok, yapacağım bir şey yok şu an.
<laughs> Adam Bug olmuş adam arkadaşlar.
Çok sorgulama. Çok sorgulama.
<laughs> Sen iyi misin?
Bak shift basınca bak.
<laughs>
Shift'i sadece pelerinden anlıyorsun, öyle diyeyim ben sana.
Oha dur. Şey, eti pişirmemiz gerek. Ocak yapayım sen. Sen buraya gel, buraya gel. Gecenin burası sıkıntı. <laughs> Biz öleceğiz muhtemelen. Tamam.
Şimdi bir 5 dakikamız daha var o zaman yeni şey için.
Evet 5 dakikamız daha var. Güzel ha, mağara varmış ya.
Kazma varsa versene.
<laughs> Adam animasyonsuz oynuyor. <laughs>
Ya sorgulama sorgulama. Çok garip geliyor bana, sorgulama ya.
<laughs>
First person animasyonum var da third person yok. <laughs> Çok.
Dur, meşale yaptım, tamam. Aa, bekle.
Aha.
Tüm ilerlemeleri al. Nether'e ışınlanmalısın.
Creeper vardı rastgele okuyamadan seçtim valla.
Lan!
Creeper vardı, okuyamadan seçtim, yapacağım bir şey yok.
Deri yiyebilir, hareket tuşlarını tersine çevrilir ne? Hayır. Ya da nedir? Aa, ya nedir de olacağım ya da hareket tuşlarım tersi olacak.
Sınırsız diyeceğim var benim artık.
Kardeşim ben Nether'e gidiyorum muhtemelen. Bilmiyorum.
Ya, ne?
Görüşürüz. Nedir deyim? Lan Minecraft'ı bitiriyoruz. Tamam sıkıntı yok. Sen <laughs>
Ya ben kendi çareme bakarım, sorun yok.
Evet. Oha. 42 tane XP var bende lan. Lan sesi hala geliyor. Kazmam kırılacak, dur bekle. <laughs> Ben burada kaldım.
Seçtiğimde en azından kötü bir şey yokmuş. Şey, sınırsız yiyecek olarak bir tane bacon, annemiz tut bacon diye.
Çok iyi. Ses hala geliyor bu arada. Gelişmenin sesi hala geliyor. Yardım edin. Bezdim lan bu sesten. <gasps> Lan! Nedir? Şeyin yanındayım lan. Nether Fortress'in yanındayım. Bekle, tamam. Demir kazma yapacağım. Bekle. Ölmek istiyordum da ama tamam. Bekle, belki Nether Fortress'te şey bulurum. Aa. <gasps> Lan bana saldırdılar. Hayırdır? Yemeğim yok. Sen de hızlıca Minecraft'ı bitirebilir misin? <laughs> Öyle Nether'e gelip.
Allah şu an yemek pişiriyor. <laughs> Şey çünkü bu sınırsız bacon seçtiğim sıra tüm çoklu itemlerim tek sayıya düştü. Hani atıyorum 10 tane demir varsa 1'e düştü.
Aa!
Aa bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Bir dakika, sen şu an Nether'dasın değil mi? Aa doğru ya. Yünler de 1'e düştü. İki tane daha yün.
Blaze çubuğu var, tamam. Blaze çubuğu var bende, tamam.
Bir tane daha yün toplamam lazım. Öf.
Ben korkuyorum artık. Daha da kötü bir şey ne olabilir bilmiyorum artık. Tamam. İksir yapabiliriz artık. <laughs> Elmas lan.
Aynen.
Aha tamam. Lan kısa ol artık, animasyonların yok. Eğildiğinden sneak yerine kemik unu uygula. Arayüzü düğmeleri titrek olur. Kısa ol, tamam, kısa ol. Kısa ol.
Ya da kaktüse temas edince canın yenilensin.
Kardeşim ben bug gibi gözüküyorum artık. Ben kısa oldum lan. Ben bir blok oldum. Animasyonlarım yok lan. Artık senin gibiyim. Lan hayır hayır hayır. Aa, bittik. Neredesin sen?
Biraz ötedeyim.
Sen ne seçtin ki ben anlamadım.
Bak itemlerim kırılamıyor artık ama oyundaki kurbağalar beni yiyebiliyor. Yemeye çalışıyor.
Tamam boş ver ya.
O tip ne oğlum? O tip ne oğlum?
Sıkıntı mı?
Görüyor musun beni? Hemen karşındayım.
Evet. Ne haber?
O tip ne? O tip animasyonu yok.
Kardeşim ne haber? <laughs>
Bücür.
Sıkıntı var. <laughs>
Bir dakika bir dakika, bir şey test etmem lazım.
Bir de var.
Bir dakika bir dakika, test yapmam lazım.
Evet, bir balon içinden girebilirim, evet.
Evet, geçebiliyormuş. <laughs> Aa, bu tip ne lan?
<laughs>
Aa, unlimited bacon atabiliyormuşum yere. Yiyebiliyor muyum? Bak bakayım.
Evet.
Sana bir tane yatak yapalım da bari spawn point alması sorun olmasın.
Tamam.
Zaten koordinatları Aha.
Oh.
Bir dakika.
Yaptığın rastgele bir negatif seçimden kurtul. Aha. Canın gizlenir. Oo.
Shift basınca zemini bombalayacak ama ok, kartopu gibi şeyler beni direkt öldürecekmiş. Direkt ölümü seçmeyeceğim büyük ihtimal.
Çok kötü ya.
Diğeri de ölünce keep inventory olacak ama öldüğüm zaman dünya yüksekliğine ışınlayacak beni.
Çok iyi. Tamam.
256 ışınlayacak, düşeceğim. Suya denk getiremezsem sonsuz döngüye gireceğim.
Yardım ederim sana bence.
Ben de onu düşündüm şu an. O yüzden onu seçip confirm. Ananı satayım. Işınladı.
Lan neredesin?
<laughs> Su yok. Düştüm.
Neredesin sen? <laughs> Tamam.
Respawn. Tamam, envanterim duruyor. Ama tek bir sorunumuz var. Ben şimdi geri gelmem lazım.
5 dakika içinde demir bulmasak, sana kova yapmasak. Aha, buldum demiri. Tamam. 2 2 2 demir.
Güzel.
Sen kaç demirin var? Benim bir iki şimdi. Lan creeper.
Benim şu an bir.
Tamam. Sen...
Ölme. Ölme.
Yanına geliyorum, yanına geliyorum. Tamam. Çıktım çıktım.
Tamam, sen çıktın. Aa, köy var oğlum. Köy var, köy var.
Ne, köye mi? Tamam, oraya gidiyorum.
Köye gidelim istiyorsan. Iron Golem varsa Iron Golem keselim.
Aa, köye giderim, evet, köye giderim. Evet, bence de.
Yatağını al. En azından bu zıplama ve koşma hızın düşmemiş.
En azından yani. <laughs> O kadar da.
Yani boyunu orantılı düşseydi şu an bu biraz zor zıplıyor olurdun.
<laughs>
<laughs> Köy burada işte.
Aha, köy var, köy var, evet. Oo.
Aha.
Her zaman hazine tut. Hazine tut. Evet. Nişangahın kayar. O ne lan? Gerçekten.
Evet, artık ben vampir oldum. Güneş ışığına çıkınca kör oluyorum. Bilgin olsun.
Gerçekten mi?
Ama. Bingo bir bilgim var. Artık al sana 32 tane sınırsız bacon.
<gasps>
<laughs> Onun dışında
Demir kaç demirin var?
su kovası yaptım ya salak, demir yok. <laughs>
Allah'ım, biz malız. Biz malız.
Keşke bekleseydik biraz, bir şey çıkardı. Neyse, şimdi ben çıkınca kör oluyorum direkt. Durmam lazım benim.
Sandık yapalım, sandık yapalım ve şeyleri, bekonları sandığa koyalım. Belki ölürüz diye. Aa, sende keep inventory var ya, tamam boş ver o zaman, sende bulunsun.
Bende keep inventory var zaten.
Ben de sadece bir tane bulunsun, sen hepsini al.
Ah, gün batıyor. Tamam, ben gece uyumayacağım ben, haberin olsun.
Bekle, gündüz hiçbir şey mi görmüyorsun?
Ya şöyle körlük efekti geliyor. 3 bloktan fazlasını göremiyorum.
<laughs> Demirimiz yok.
Ötemi. <laughs>
Bir de golem yok.
Envanterimde bir tane demir tutmam işimize yarar bu arada, bir daha böyle bir şey gelirse.
Evet, sen aramızda en şanslı sensin zaten. Sana normal şey çıkıyor bana.
<laughs>
Oo, büyük mağara buldum, baya büyük.
Aha.
Domuzlara daha hızlı bin. Adında E harfi olan blokların üzerine durduğunda hasar alırsın. Oha.
Direkt envanterin büyülenecek. Yani tüm envanterimdeki itemler. Ama crafting table kullanamayacakmışım. Bunu seçmiyorum çünkü crafting table'a ihtiyacım var benim. Diğeri ise örümcek ağının içerisinde hızlı geç.
Ve aşağısına bir dakika, anlamadım ki.
Anladım. Yukarısına ve aşağısına hiçbir şey koyamıyorsun. Benimki çok iyi. Piglin takasından her zaman Ender gözü elde et.
Sana büyülü crafting table atmamı ister misin? <laughs>
Bekle. Her şeyine büyülük mü? Büyü mü ettin şimdi her şeyi?
Evet. Crafting table. Aa, evet, crafting table açamıyorum, sana yaptıracağım tüm craftlarımı, haberin olsun.
Gerçekten mi? Crafting table kullanamıyor musun?
Şu an yasak bana. Diyorum ya sana kullandıracağım diye.
Neden? Başka bir şey keşke kullansan.
Oğlum diğeri daha berbattı o yüzden.
Neydi diğeri, unuttum.
Diğeri örümcek ağının içerisine hızlı geç ama sadece blokları dikey koy oğlum.
<laughs> Tamam.
Köprü yapamayacaksan ben nereden nereye gideceğim?
Sıkıntı. <laughs>
Hani tek başımayken bir yerden bir yere kaçamam bu sefer. Hani crafting table kullanmayayım daha iyi amına koyayım. Aha.
Hayır.
Zıplama yüksekliğini artsın. Bir dakika, sınırsız pastırmam var. Altı boş olan bloklar üzerine basınca çöker. Nether'a ışınlanırsa zıplama yüksekliğini artar. Valla Nether'a ışınlanırsam işime gelebilir. <laughs> Niye? Bende keep inventory var zaten şu an. Ben Nether'a gittim şu an. Neredeyim ya ben?
Anlatıyorum. Ateşten hasar alma. Kayıkları batırırsın. O ne bilmiyorum. Daha hızlı tırman. Eşyaların sayısı 1'e ayarlanır.
Aslında iyi seçmişsin. Niye biliyor musun? Zaten sen suyun üzerinde yürüyebiliyorsun ya.
Evet.
Ha geldi.
Evet.
Yine envanterin büyülensin. Canın gizlenir. Oyun motoru artık saydamlığı desteklemez mi? Camın arkasını, suyun arkasını göremem.
Evet evet.
<laughs> Anladım bu.
Hayvanları ilk denemede evcilleştir. Yaptığın rastgele bir olumlu seçimi kaybedersin. Çok saçma. Zıplama yüksekliğini artsın. Tam karanlıkta macera modunu. Hayır. İkisi de kötü lan. Yapacak bir şey yok. Yaptığın rastgele bir olumlu seçim kaybedersin. Ateşten hasar alma. Aa, kaldırıldı. Ben yavaş yavaş kendime zırh yapacağım. Gelişeceğim, sonra sana geleceğim. İşte. Oh.
Daha hızlı MVP rütbesi al ne oğlum?
<laughs> No, bilmiyorum.
MVP olunca ne oluyor?
Dünya yüksekliğine ışınlanırsa o nasıl bir şey? Lan ne? Ha, düşme hasarım yok.
Aa.
Evet tamam. Olduğum yere inmem gerek çünkü önemli şeyler var. Tamam geldim. Olduğum yere geldim. Kendime zırh yapabilirim. Sonunda. <laughs> Ne kadar saçma gözüküyorum. Olumlu ve olumsuz seçeneklerini söyle.
Daha demin işte MVP rütbesi aldım. Taba basarsan görürsün.
<laughs> Evet görüyorum.
Olumsuzu ise şeydi. Bunu seçtimse bir patlama sağladım.
Aa tamam, boş ver.
Kendim hasar almadım. Etrafıma hasar verdim bir tek.
Tamam mükemmel. Dışarıya çıktım. Böyle bir şeydi sanırım. Su buraya koyacaktık.
Ya, hızlı koyuşa gerek yok.
<gasps> Lan!
Tüm hepsini obsidian çevirdim değil mi?
Hayır hayır, sıkıntı yok. O kadar yani tüm değil de %90. <laughs> Hayır. Anlatıyorum. Yumurtları ender incisi gibi kullan. Çok iyi. Yakındaki zombiler bebek olur. Bu biraz kötü ama ben Nether'e gittiğim için o kadar da kötü değil.
Geliyorum.
Ne portalı buldum direkt.
Neredesin? Aa, merhaba.
Ha, gördüm bücür ya bücür ya.
Merhaba. Biraz ev yapsam, küçük bir ev. Buraya gel. Bakabilirsin istersen. Gel.
Giremiyorum giremiyorum. <laughs> Bir tane kalkan yapsana. Bot yapma bot deri bot şimdilik dursun. Bir tane kalkan yap bana da.
Tamam, anladım onu.
Kalkan zaten kırılmayacağı için en azından.
Bir de şey yapayım, göğüslük yapayım. Fortress'e gidelim. Nedir Fortress? Yani yanımızda, tam önümüzde. Burada değil. Tam ben, neredeydi lan? Aa, burada. O!
Her 10 saniyede rastgele bir gölgelendirici shader uygulanır. Shadow ayda. Diğeri daha sıkıntı ama.
Köylülerden çok ucuz takas takifleri al. Blok düşüşlerinin rastgele hale gelir. Yani her bloktan da rastgele bir şey gelir. Tamam, yapacak bir şey yok artık. Lan rastgele bir şey geliyor, görüyor musun?
Gördüm. Saldırmasın baba geldi.
<gasps> Ben de Piglin'i öldürdüm, vurdum yanlışlıkla.
Bilmiyorum.
O...
Aa bir dakika benim envanter... Sen öldün değil mi? Senin keep inventory var mıydı?
Yoktu. Çabuk Nether'e gidelim. Çabuk Nether'e.
Umarım envanterinde güzel bir şey vardır çünkü şey var şimdi.
Çok önemli bir şey vardı. Portalın nerede olduğunu hatırlıyor musun?
Tamam. Şey bu arada küçük bir güvencem var sana. Stacklenmeyi seçtim envanterdeki itemlerin. Boş ver git bir tek yer alacaksan setini almaya uğraş. Niye biliyor musun? Bir stack blaze çubuğum var artık envanterde.
Gerçekten mi? Uf, ama zırhsız bitirebilir miyiz mi sence? Ya ben zırhsız. Bitiririz ya, değil mi?
Yapabiliriz ya. İstiyorsan portal köylü vardı değil mi?
Tamam o zaman boş ver. Nether'e boş ver, tamam.
Al sen şunu. Aynen aklıma fikir o zaten. Ender gözü yaptım ben.
Of.
Aha görünmez o daha hızlı hareket. Balıklara yakınken miden bulanır. Nether ışınlanırsın. Ama görünmez o.
Koyunlara günlerini kaybetmeden kırp yaptığın rastgele bir olumlu seçimi kaybedersin, tamam. Böyle zırhla ilgili bir köylü var mı acaba?
Ya kendimiz yaptıracağız ya da başka bir yöntemle.
Diyorum şey yapalım. Diyorum boş ver, tamam, Minecraft'ı bitirelim. Köylü yokmuş burada hiç. Belki elmas bir şey çıkar böyle elmadan.
Hayır benim de aklıma geldi zaten random ya.
<gasps> Çıktı. Evet. Başka neyimiz var? <gasps> Bir tane daha elmas blok. Tamam, zırhım var. Sana vereyim mi zırh? Elmas zırh yapalım. Yapayım mı? Oraya gidelim, evet.
Buraya doğru gösterdim.
Evet, tam altında. Ne?
Heh.
Oo.
Ha.
Oha. Dur, burada şey var. Bundan sonra ejderhayı öldürmeye gittik. Ama maalesef bir hatanın yüzünden ejderha inmedi ve onu öldüremedik.